Efendim İstanbul Kurtköy'de EMSEY Hospital'dayız. EMSEY Hospital'ın Genel Müdürü Sayın Profesör Doktor Hayreddin Yekeler konuğumuz. Özel hastanecilik konuşacağız kendisiyle. Bakalım özel hastanecilik konusunda bize neler anlatacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Özel hastane dediğimizde ne anlıyoruz hocam? Nedir özel hastane?
Özel hastane, özel sektörün teşebbüsüyle kurulan hastaneler, özel hastaneler. Kamu, Türkiye'de zaten 3 tane hastane modeli var şu anda. Kamu hastaneleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler, üniversite hastaneleri var. Bir de özel hastaneler var. Gerçi üniversite hastanelerinden özel hastaneler içerisinde üniversiteleşen hastaneler de var. Onlar da özel üniversite hastaneleri şeklinde. Ama temel olarak 3 kategoride inceleyebiliriz. Bu özel hastanelerde bunlardan bir tanesi özel teşebbüsle kurulmuş olan teşebbüsün girişimiyle ve bütün giderlerini özel teşebbüsün finanse ettiği kamu hizmeti amacıyla kurulan sağlık hizmeti sunan hastaneler.
Türkiye'de bilinen özel hastane sayısını biliyor muyuz? Sizce yeterli mi peki?
Bugün geldiğimiz nokta itibariyle özel hastane sayısı Türkiye'de 500'e yakın, hatta 500'ün de üzerinde özel hastane sayısı var. Bu oldukça ciddi bir rakam. Bu özel hastane sayısı özellikle 2005 yılında özel hastaneler devlet memurlarına hizmet vermeye ve ödeme kuruluşları bunların bedellerini ödemeye başladıktan sonra sayılar artmaya başladı.
Özel hastaneciliğe Avrupa'dan baktığımızda Türkiye Avrupa ülkelerinin neresinde?
Şimdi özellikle tabii Türkiye'de son 10 yıl içerisinde sağlık sektöründe çok büyük gelişmeler kaydedildi. Yani bu gerek kamu sektöründe oldu, gerek özel sektörde oldu. Bu gelişmelere sağlık alanındaki özellikle sağlıkla dönüşüm politikalarıyla ortaya konulan bu gelişmelere paralel olarak Türkiye'deki sağlık altyapısı da çok büyük gelişme kaydetti. Özellikle fiziki mekanlarda çok büyük iyileştirmeler oldu. Sistemsel iyileştirmeler oldu. Sağlık sisteminde büyük sistemsel iyileştirmeler oldu. Ve zaten bizim Türkiye olarak tıp eğitimi bizde çok iyi. Yani yetişen doktorlarımız çağdaş, bilimsel ve dünya ölçeğinde söz sahibi olabilecek durumda yetişiyorlar zaten. Bu eskiden beri bizim tıp fakültelerimiz gerçekten çok kaliteli, hocalarımız çok kaliteli. Artık şu anda biz Hastanecilikte, sağlık sisteminde ve sektöründe model olan, örnek alınan bir ülke konumundayız. Yani biz Avrupa'nın kesinlikle gerisinde değiliz. Birçok alanda ve birçok Avrupa ülkesinden çok çok öndeyiz.
Vatandaşın biraz kafası karışık olabiliyor. Mesela SGK'sı olan, SGK güvencesi olan her birey özel hastanede tedavi ya da muayene olabiliyor mu?
Şimdi SGK güvencesi olan her birey, SGK ile anlaşması olan her hastanede, burası önemli, SGK ile anlaşması olan her hastanede hizmet alabilir. Bazı hastaneler kısmi branş anlaşması yapabiliyor. Özellikle bazı alanlarda işte onkoloji gibi veyahut da yoğun bakım gibi veyahut da işte acil zaten zorunlu bakmak, bütün hastaneler acillere bakmak zorunda.
Amerika'ya ya da Avrupa'ya tedavi için gidildiğini biliyoruz. Mesela hatırlıyorum işte Turgut Özal bypass ameliyatı olmaya Amerika'ya gidiyor ya da varlıklı bir aile, sosyeteden biri Avrupa'ya herhangi bir tedavi için gitmiş olabiliyor. Eskisi gibi hala Amerika ya da Avrupa tercih ediliyor mu? Yoksa ülkemizde özel hastanecilik anlamında o seviyeye ulaştı mı?
Şimdi çok önemli bir noktaya değindiniz gerçekten. Önceden işte ünlülerimiz veyahut da cebinde parası olan, zengin olan insanlar özellikle önemli hastalıkları olduklarında hemen ya Avrupa'ya ve Amerika'ya işte gideyim orada tedavi olayım diye düşünürlerdi ve giderlerdi imkanları olanlar. Olamayanlar da gidemiyordu. Şimdi biraz önce söylediğimiz konuyla bağlantılı olarak ifade edeceğim. Türkiye'deki bu sağlıktaki gelişim bunun gerçekten önünü kesti çok şükür ve bu trendi de tersine çevirdi diyebiliriz. Yani bunu gerçekten gururla söylüyoruz. Yani bu bir şükür vesilesidir. Burada emeği geçen bütün yöneticilerimize teşekkürü bir borç biliyoruz. Bu işi bu noktaya getiren idarecilerimize bu teşekkürü bir borç biliyoruz. Çünkü niye? Artık Türkiye sağlıkta göç veren veyahut da işte hasta gönderen bir ülke değil. Artık hasta alan, yurt dışından hasta alan ve insanımızın da Türkiye'deki sağlık sistemine güvendiği, gönül rahatlığıyla hizmetini aldığı ve Amerika'dan veya Avrupa'dan hiçbir eksiğini görmediği, rahatlıkla gelip tedavi olduğu bir ülke konumuna geldi ülkemiz.
Sağlık turizmi konusunda ülkemiz çok fazla yol kat etti diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle rol aldı, büyük bir noktaya geldik, büyük bir yol aldık. Fakat bu yol yeterli mi diye soracak olursanız yeterli değil. İnşallah bu trend büyük bir hızla gelişiyor, daha da gelişecek ve biz inanıyoruz ki Türkiye sağlık turizminde Çok önemli bir noktaya gelerek hem kendi adını uluslararası camiada çok güzel bir şekilde duyuracak hem de Türk ekonomisine büyük bir girdi sağlamış olacak böylelikle.
Peki hangi ülkelerden daha fazla ne için geliyor hastalar?
Şimdi özellikle Türkiye bölgesinde sağlıkta bir cazibe merkezi haline geldi. Bölgesinde diyorum, yani bunu şöyle ifade edebilirim. İşte Balkanlardan tutunuz, işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden dağılan ülkeler, işte Rusya'sıdır, Ukrayna'sıdır veyahut da Türkiye Cumhuriyetlerdir, Azerbaycan, Gürcistan yakınımızda hemen. Onun dışında daha aşağıda Orta Doğu ülkelerinden Irak ciddi bir pazardır. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Kuzey Afrika'ya geçiniz, orada işte özellikle Libya'dan ciddi miktarda Türkiye'ye hasta geliyor. Diğer işte Mısır'dır, Fas'tır, Cezayir'dir vesaire. Yani Yemen'den bile mesela gelen hastalar var. Yani özellikle bu bölgelerden ciddi miktarda Türkiye yabancı hasta almakta ve bu sayı her geçen yıl daha da fazla artıyor. Özellikle tabii bu noktada özel sektör, özel hastaneler büyük bir rol üstleniyorlar. İşin doğası gereği daha böyle mobil olmaları, hizmeti daha böyle daha hızlı ve çabuk sunabilmeleri nedeniyle özel hastaneler bu konuda tabii daha fazla payı alıyorlar.
Hocam değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok güzel konularla aydınlattınız. Sağlık dolu günler diliyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz özellikle HTV'ye bu fırsatı bize sunduğunuz için. Özellikle başhekimi olduğum EMSEY Hospital adına ve tüm sağlık camiası adına teşekkür ediyoruz. Yayınınızda, çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olunuz. Efendim, EMSEY Hospital Genel Müdürü Sayın Profesör Doktor Hayreddin Yekeler konuğumuzdu. Sohbetten şunu anladık ki kendimizi Türk doktorlarına ve özel hastanelerine rahatlıkla emanet edebiliriz. Sağlık dolu günler temenni ediyoruz. Hoşçakalın.